Figen bin.
Figen.
Ay,
Kardeş mantara gelin, mantara gel.
Bin, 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 seri.
Gel mantara gel, mantara bana gel, bana gel. Hepiniz bana gelin.
Direkt kafa at bence.
Gel bana gel, direkt bana gel, hiç durma.
Tamam. Gelenler var kanka.
Helal lan sana.
Arkamız geliyor. Solumuz var. Kanka bir tık koruyun, kit basıyor.
Geldi kapı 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 önü kapı önü. Hey, hey, hey.
Nasıl içeri?
Ne yapıyorsunuz? Ne yaptınız abi?
Silahım ateş etmiyor, Kit basıyorum kit.
Abi.
Kit basıyordum da.
Ben de içeri girer.
Çıksaydınız lan. Niye dışarı çıktınız?
Oy, alan geliyor ablam, alan geliyor. Gel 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 gel.
Var.
Ablam gel kaçalım. Oy alan çok vuruyor ablam, gelir misin?
Abla bir dakika da.
Musti, Emre gel.
Ay adam var. Öldü o.
Emre.
Aldılar onu.
Emre aldı burayı.
Arka vuruyor, arka vuruyor. İçeriye alın. Burayı almanız lazım.
Aldık aldık. Öldü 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 öldü. Tamam.
Tamam biz kaldık.
Aşağıya göstermeyeceğim. Tuttum tuttum tuttum. Sakin.
Çok iyiyiz, çok güzel gidiyoruz.
Sis atacağım hemen. Sis atacağım hemen.
Beyler siz de tutun.